Ya taraftar kardeşim 5
Rasim mesela
Rasim.
tane, biri
Rasim Ozan Kütahyalı.
Rasim.
avukat, biri öğretmen, biri işçi, biri memur.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Rasim. Bak.
Kadıköylü
Bir şey diyeceğim sana. Bir
Ne
Aslanlar topu
dakika.
diyorlar bak Rasim.
vardı.
Ömer abi. Ömer abi.
Bir dakika dur şunu söyleyeyim.
Türkiye şimdi daha mı ileride sence? Ben sana bir söyleyeyim mi? Ömer abi de bilir, Ahmet Hoca da ben de. Yıllar önce ben İskenderun'da yaşıyorum bak sana söyleyeyim. Denizin önünden kızlar, erkekler rahatça spor yaparlar. Denize girerler.
Ya.
Herkes medeniydi. İnsanlar şık giyinir, şık konuşurdu. Ben sana bak bir şey değil mi?
Evren Paşa sahil.
Türkiye var ya hiç de bildiğin gibi değil. Biz aslında var ya ileri gitmedik, geriledik mantalite anlamında. Bak sana yemin ediyorum.
Hayda.
Şimdi bu sokağa çıkma.
Biz 25 yıl önce, 20 yıl önce daha mutluyduk abi. Evet, hiç kimse kimseye laf etmezdi.
Hayda.
Ben İskenderun'da yaşıyordum.
abi nüfus da vardı.
Alevisi, Sünnisi, Arabı, Kürdü, Türkü, Çerkezi,
İskenderun başka yerdir ama.
İskender.
Lazı. Bak yemin ediyorum sana.
Hocam 20 sene evvel, 20 sene evvel
Ya baba 20 sene evvel İstanbul'da 2 milyondu be
Efendim,
daha güzel bir Türkiye
abi.
o zaman geri
vardı.
Ya bir şey söyleyeceğim bakayım bana.
gittik abi. Geri gittik hocam.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim ama.
Hocam geri gittik.
Bundan sonra söylediklerim bir dakika.
Geri gittik. Ha, geri gittik.
Bundan sonra söylediklerim için önce senden özür diliyorum. Sonra Türkiye'den özür diliyorum. Ya sen hakikaten manyaksın.
Niye manyak oldun?
<laughs> Niye?
Niye manyak oldun?
Özür peşinden. Ya.
20 sene önce daha güzel bir Türkiye vardı.
Bir dakika. Bir dakika.
Vallahi vardı.
Peşinden de özür dedim. Bak dinle, dinle, dinle.
Ya benim memleketim öyleydi abi. Anladın.
Hocam yıl 92.
Ya bir dakika.
Daha güzel Türkiye.
İskenderun, Antakya.
Evet.
Türkiye'nin farklı bir yeri.
Tabii tabii. En hoş görülür.
Orası farklıdır.
Mozaik.
Çünkü orada bütün kültürlerin, dinlerin filan uzlaştığı, kucaklaştığı, evlendiği, kız alıp verdiği.
Hepsi orada. Doğru.
Düşünebiliyor musun? Böyle bir şehir yok daha Türkiye'de.
Tabii tabii.
Yok.
Ya bir de nüfus da var. Bak şimdi mesela İstanbul'da hatırlayın baba 20-25 sene 2 milyondu İstanbul'u ya.
Tamam. Şimdi bak, şimdi bak.
Şimdi 20 milyon olmuş.
Sen bir ülkenin medenileşmesini filan caddeden denize girmekle, erkek kız elle dolaşmakla filan mı görüyorsun?
Anlasın. Tabii ya.
E tabi Taksim'de taciz ediyorlar şimdi.
Kalkınma.
Taksim'de yılbaşında herkes birbirine şey trencilik oynuyor hocam.
Hocam yormasın, ben konuşmuyorum. Hocam.
Herkes trencilik oynuyor Taksim'de. Bu medeniyet.
Hayda.
O zaman bu yoktu.
Ya bir şey söyleyeyim sana.
Taksim meydanında 20 yıl önce hiç kimse, hiçbir
Eskiden vardı ya.
Sen bir dakika bir şey söyleyeyim.
insan turiste salkıntılık yapmazdı.
Bir dakika. Yine peşinden özür dileyim.
Kadına bilmem ne yapmazdı yani.
Ya bir şey söyleyeyim sana.
Ya bu kültürle alakalı babacığım, kültür.
Bir dakika, bir dakika.
Gene mi yanlış yaptım?
Yine peşinden özür diliyorum.
Manyak mısın?
Hayır.
Fatih başladı.
Yani sen hakikaten tamam mı?
Kafayı mı yedim?
Söylemeyeyim onu, boş ver. Yani peşinden özür dileyerek söylüyorum.
Hocam RTÜK var.
Ya tamam yani.
Peki hocam 92
Ya.
Ya ne anlatın anlat.
yılında bir dakika. Adnan bir dur ya.
Tamam durayım sen anlat abi o zaman.
Beyler çok dağıtmış konuyu.
Bir dakika Adnan ben bir dakika sorayım zaten yavaş yavaş kapatıyoruz.
Bakın şu son yine geçen haftaki bir bandımız vardı. Onunla ilgili bir hazırlama yapmışlar arkadaşlar.
Adnan hocam 1992 20 sene önce sen
Onu verelim.
Evet.
çok faal, önemli bir hakemdin.
Evet.
92'de çok daha güzel, çok daha legal bir Türkiye vardı, yorumu ne diyorsun?
Asla, asla, asla.
Ya bak bir şey.
Yaşam biçimi söylüyorum
Biraz
Ne yaşam biçimi?
hocam.
eğlenin
Yaşam
Yaşam biçimi.
diye söylüyorum.
biçimini söyleyeyim mi? Sana gıcık yaptım, param varsa seni kaldırır indiririm.
Burada diyorlar ki
Nereye kaldı ünlü?
<laughs> Tabii ya.
Ya hocam.
Param varsa güçlü. Öyleydi 20 sene önce.
Yapardı ya. Faili meçhul 92'de faili meçhul sayısı tam 2700.
Bak ben ona girmiyorum. Bakın. Hocam.
Sadece 92 yılındaki faili meçhul 2700.
O zaman yalnız bir dakika. O zaman ben hiç hatırlamıyorum.
Hocam nasıl olurdu 92'de kongreler?
Sen dincisin, ben muhafazakarım. Var mıydı?
Futbol Adnan bir sus.
Konuşsana Göktuğ.
Ben bu tip konuları böyle çok ortalık konuşmayı sevmem abi.
Girme abi sen.
Ya
ya bak
92'de futbol bir dakika, bir dakika ya.
konuş.
92 bırakalım sosyal hayatı.
Evet.
Hocam 92'de futbol kongresi nasıl geçerdi?
Adnan Aybaba eski düzenden nemalanan bir adamdı.
Evet.
Bravo hocam.
Niye?
Çünkü ağır abi tanıdığı vardı, polis akrabası vardı, abisi ünlü bir insandı.
Tabii tabii tabii.
Her zaman için imtiyazlı
Ha.
Kraldı.
vatandaştı.
Bravo. İmtiyazlı.
İmtiyazlı vatandaştı.
Birinci sınıf yurttaş.
Abi. Şu anda imtiyazlı vatandaş yok.
Zavallı.
Bundan dolayı seni eleştiriyorum.
Eşit vatandaş.
Sen Melo'ya imtiyaz verdiğin için bu akşam seni eleştiriyorum.
Demiyor. Vermedi. Vermedi Melo'ya.
Rasim.
Ben dedim ki
Hocam bak ya.
Rasim.
O
haklısın ama ikilemdeyim.
Dur. <laughs> Rasim. Bak
İmtiyazlı yurttaş
ya
senin için ne diyorlar?
yazın.
bırakın bu işleri ya var
Ne diyorlar?
Bak senin için ne diyorlar?
ya.
Bir Galatasaraylı üstelik. Bırak diyor Bağdat Caddesi'ni diyor. Rasim diyor Beyoğlu Caddesi'nde korumasız <laughs> yürüyemez diyor.
Ya bu egzajere etmeyin
Ya
Ben
yani.
<laughs>
Yani.
Bakın ben bir şey söyleyeyim.
O arkadaş işte tam manasıyla darbeci Türkiye'den ideme alan.
Ya bakın bir şey söyleyeyim.
Bilmiyorum Galatasaraylı bak.
Bence zaten burada
Ya ne Galatasaray'sı?
Rasim her yerde yürür abi.
İki paralık bir
Gider de
Ahmet bak
adam. Bak ben size bir şey söyleyeyim.
gelir de.
ben burada Ahmet abiye de katılmıyorum. Rasim unutmayın.
Ben abi her yerde yürüyor.
Bir dakika bir dakika.